Komşu? Korkma, korkma. Korkma. Kahve getirdim bize. Şimdi ne zamandır sen yoğunsun, ben yoğunum. Bir görüşemedik, sohbet muhabbet edemedik. Bir kahve içelim istedim. Al.
Ha iyi. <laughs> Ben de ne zamandır niye Ejder'le bir kahve içmiyoruz diye çok üzülüyordum. Böyle içim içime sığmıyor. Ben neredeyse ince hastalığa yakalanacaktım.
Hiç öyle negatif konuşma benimle. Lütfen rica ediyorum, hiç yakışmıyor sana. Bu arada bir şey soracağım. Bir süredir düşünüyorum. Bir türlü de bulamadım. Acaba diyorum, ben de kahve mi bağımlılık yaptı? Yoksa sen mi?
Zevzekleşmesek?
İltifat etmeye çalışıyorum. Muhabbeti özledim diyorum. Başka bir şey yok yani.
İyi tamam hadi. Otur otur.
Sağ ol.
Nazan Hanım, bir bakar mısınız? Bir şey soracağım da.
Eh.
Bir dakika canım. Ne var? Ne istiyorsun?
Kızını rahatsız eden adamla kahve mi içiyorsun Nazan Hanım?
<sighs> Sana ne? Ha? Kiminle görüşüp görüşmeyeceğimi ben sana mı soracağım? Haddini bil.
Ne demek haddini bil. Burada mevzu bahis olan benim çocuklarım. Yoksa bana ne canım senden? Canın ne istiyorsa git onu yap. Hani o adam çocuğunuzu rahatsız ediyorsun maşallah. Onun oturmuş kakara kikiri kakara kikiri. Bir anne olarak böyle mi örnek olacaksınız? Yazık, yazık.